Merhaba, ben Gamze Çiftçi. Bugün Vav Kuşağı iki yarışmasının üçüncü görevi olan infak ve yardımlaşma ile ilgili biraz açıklama yaptıktan sonra infak ve yardımlaşma ile ilgili bir hikaye e, söyleyeceğim sizlere. Şimdi ilk başta e, infak birisine yardım etmek için kendi zamanınızdan çok önemli bir şey varsa bile kendi zamanınızı başkasına yardım etmek için kullanmak. Yardımlaşma da e, bir insanın ihtiyacı olan şey konusunda ona yardım etmek demek. Şimdi hikayemize geçelim. Hikayemizde e, Ali adında yirmi beş otuz yaşları arasında bir tane adam var. Bu adam beş yıl boyunca dişini tırnağını takıp çok fazla çalışıyor bir şirkette C E O olabilmek için. Hem de o kadar fazla çalışıyor ki böyle ailesel sorunları falan çok fazla oluyor. Yani ailesi falan karşı çıkıyor, şey yapıyor, azimle çalışıyor. Bu beş yıl sonra e, bir tane toplantısı kalıyor. Son bir tane kalıyor. Bu toplantıya katıldıktan sonra e, C E O olarak seçilebilecek. E, bu toplantıya katılmak için e, arabasıyla şirkete geliyor. Tam şirketin önündeyken kadının biri, yanındaki kadının birinin çocuğunu kaçırıyorlar. Bu hemen her şeyi unutuyor. Toplantıya falan es geçiyor. Adamın peşinden koşuyor. Neyse belli bir süre sonra e, kaçır, çocuğu kaçıran adamı yakalıyor. İşte polise falan gidiyor. İşte ifade veriyor falan filan. Ondan sonra e, toplantıya gelemiyor bu. Top, son toplantıydı. Zannediyor işte üzülüyor falan işte e, beni almadılar falan filan diye. Yetişemedim gibi. Ondan sonra bir telefon geliyor Ali'ye. E, o yöneticiler, toplantıya gelen yöneticilerden biri arıyor ve diyor ki sen diyor e, bir insana yardım ettin. Bir insana yardım etmek için beş yılını neredeyse harcadın diyor. Bu yüzden dolayı diyor seni ödüllendirmek için C E O yapıyorum diyor. Hikayemiz bu şekildeydi. Yani kısacası birisine yardım ettiğimizde o yardım dönüp dolaşıp tekrar bizi illaki bulur.